Altcoin'ler tarafında para kazanabileceğimiz çok güzel bir dönem önümüzde. Lakin burada işte biliyorsunuz ya, ben dedim bu işin içine ne kadar dahil olursanız stres o kadar artar. Stres arttıkça kayıpların artma durumu da söz konusu olur. Çünkü ne kadar müdahale olursan o kadar haşır neşir oluyorsun ve daha fazla işlem alıyorsun. Bu içinde bulunduğumuz bu durum tamamıyla bundan ibaret. Altcoin'ler tarafında şu an mesela az önce Ace baktım, işte ne bileyim G T C, Cart, Curt, Biton, işte e, Solana'sı falan baktım durdum. Çok net bir şekilde söylüyorum. Solana'yı otuz dolardan alan, E, sonrasında yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş dolara kadar düşüşünü yaşamış ama dönüp de ekrana bakmamış. Kardeşim ben spotta bu altcoin'leri taşıyorum. Ya bir yıl öyle ya da böyle. Bir yıl zaten sürmez de. Önümüzdeki yıl ilkbahara kadar ben bunu bir şekilde taşıyacağım diyen bir adamın seksen altı dolarda şeyde yirmi altı dolarda, yirmi beş dolarda veya yirmi dört dolarda e, AVAX görmesi onun için gerçekten problem olur mu? Olmaz. Çünkü vadesel olarak zaten bir dolum sürecinde. Yani adamın niyeti Solana şuraya düşmesin değil. Ya da AVAX buraya düşmesin değil. Ya da işte atıyorum Ace Coin ya da Bitcoin buraya düşmesin değil. Adamın niyeti şu. Ben şu zamana kadar tutacağım. O zamana kadar inşallah yükselir. Hani benim zamanım geldiğinde yükselmemiş olursa o benim için kötü olur diyor adam. Bakış açısı bu. Sizden de ricam bu. Bunu yapabilirseniz gerçekten harika. Şimdi ben önümüzdeki süreci tamamıyla buna programlıyorum kendimi. Biliyorsunuz yani çok çalışıyorum. Elimden geldiği kadar bu konuyu süreci başarılı atmam, atlatmamız lazım. Bak çok taklalar attık. Alım listelerimiz oldu, işte sepetler yaptık, farklı ürünler için alımlar, planlamalar yaptık. Bunu yapmamızın temel sebebi işte piyasadan geri kalmayalım, motivasyonumuz bozulmasın, kaçırdık gibi düşünmeyelim diyerek çalışmalar yaptık. Veya işte taleplerinizi karşılamaya çalıştık. Ama son sürece bakıldığı zaman ben söylüyorum, kendi isteğimle tam olarak olmak istediğimiz yerdeyim. Benim herhangi bir şekilde dedim ya size mesela benden hiç sepet talebi bulunmamış olsa, işte baskı görmemiş olsam gerçekten güzel bir piyasa koşullarında istediğim gibi rahat bir şekilde ben sepetimi yapabilecek olsaydım kafama göre benim beklediğim yer burasıydı. Bunu istiyordum. Dediğim tablo çıkmadı mı? Sizlere aktardığım bilgi yanlış mıymış? Analizini yaptığım durum ortaya çıkmadı mı? Gerçekleşmedi mi? Beklentilerim oluşmadı mı? Oluştu. İşte bundan sonraki süreç için diyorum. Yani bizim karşımıza sadece Ağustos kaldı. Sadece Ağustos. Bugün bu canlı yayını dinleyenler şahit olsun efendim. Bakın ben Nisan'da söyledim, Mart'ta söyledim, Mayıs'ta söyledim, Haziran'da söyledim, Temmuz'da söylüyorum. Yarın Ağustos ayında da söyleyeceğim ama bu yayında izleyenler şahit olsun. Ağustos'tan sonra kötü bir piyasa beklemiyorum ya. Ağustos on beş yirmi itibariyle bizim için piyasa artık yükselişe başlamalıdır. Ha şimdi şudur. Şunu anlamanız lazım. Ağustos on beş yirmi itibariyle piyasa yükselişe başlamalıdır. Ağustos'un on altısında Bitcoin elli yedi bin dolarda. Bu nasıl güzel piyasa? Ya Ağustos'a kadar düştü. Belki de orada elli yedi binden elli sekiz, elli dokuz, altmışta gidecek işte. Ayın yirmisinden sonra yükselecek mesela, değil mi? Benim bahsettiğim durum bu. Ağustos'a kadar düşmez demiyorum. Ağustos'tan sonra bizim için artık seri yükselişlerin gelmesi lazım diyorum. Benim beklentim Ağustos on beş yirmi başlarız biz abicim.
Çünkü artık bizim tek bir dayanağımız kaldı. Tek bir dayanak. Yani spot E T F'imiz tamamlandı. Halving tamamlandı. İşte Bitcoin üzerindeki alım satımlar, analizler, Michael Saylor'ın tweetleri, yok Elon Musk'ın işte kırmızı lazerli gözleri vesairesi, cartı curtu, artık her şey bitti, tamam, hepsi tamam. Hepsi tamam. Geriye tek bir şey kaldı. O da Bitcoin için en kritik olan faiz indiriminin gerçekleşmesi. Faiz indirimi için ne lazım bize? Eylül on sekiz lazım. Çünkü Eylül on sekizde faiz indirimi bekleniyor. Biz bununla ilgili analizleri daha önceden yaptık. Ben size anlattım. Bu ayın otuz birinde yaklaşık sekiz gün sonra, sekiz gün mü oluyor? Yok, ne sekiz günü? yedi gün sonra, altı gün sonra mı? sekiz gün sonra, en başında doğru söyledim zaten. sekiz gün sonra bir toplantı var. F E D faiz toplantısı. Bu toplantıda faiz sabit kararı çıkacak. yüzde doksan küsür böyle. Bu toplantıdan çıkan sabit kararından sonra insanlar zaten beklentiyi karşılamış olacak. Yani şu anda piyasalar sabit faiz e, politikasını zaten puanladı. Ayın otuz birine kadar da bu puanlama devam edecek. Burada insanlar faizin artışını beklemediği için sabit faiz geldiğinden kaynaklı olarak bir düşüş geleceğini düşünmüyorum. Bizi kritik noktaya taşıyacak olan otuz bir Temmuz'da Powell'ın açıklamadan sonra, faiz kararını açıkladıktan sonra yapacağı konuşma. O konuşmada biz artık faizi indirmek istiyoruz. Faizin indirilebilir bir, yani faiz indirilebilir bir piyasa koşulunda olduğumuzu düşünüyoruz. Sonraki toplantıya bu konuda odaklandık falan gibisinden. Veya bunun mesajını verecek artık farklı bir cümle de olabilir ama sonucu buna çıkan bir cümleyle gelirse biz Temmuz itibariyle çok ciddi, hani şey Ağustos'un biri itibariyle güzel yükselişler alırız. Ama bu ara yükseliş olur. Yine bir çıktık hareketi çekerler. Bu olmazsa, normal konuşmalarını yapar çıkarsa Ağustos ayında gelecek veriler bizim için çok önemli olacak. Çünkü Eylül ayındaki faiz indirimini fiyatlayan en temel içerik A B D üzerinden gelen ekonomik veriler olacak. Keza şu anki görüntüsüyle bile zaten yüzde doksan küsür beklenti var. yüzde seksen küsür, yüzde doksan küsür faiz indirim beklentisi var Eylül için. E şimdi bu kadar koşulun içerisinde her şey tamamlanmış. Yapacağımız tek bir şey var. Ulan fiyatlar en sonunda bu kadar ucuzken bizim için çok iyi. Bak ben size söyleyeyim, bizim için çok iyi şu an. Yani bu koşullar dahilinde şunu anlamamız lazım. Ee, Ağustos ayının hadi sonuna kadar şöyle bulanık gittik. Biz alımlarımızı yaptık. Ağustos işte atıyorum ilk haftası yaptık. yedisine kadar tam alımlar bitti. Fiyat da o zaman dipteydi veya değildi, fark etmez. Sonra Ağustos'un ikinci haftası geldi. Üçüncü haftası geldi. Dördüncü haftası geldi. Fiyat bir yukarı gidiyor altmış beş diyor. Bir aşağı geliyor elli dokuz diyor. Bir yukarı gidiyor altmış yedi diyor. Bir aşağı geliyor işte altmış bir diyor. Böyle bir dönemdeyiz. Geldi tam böyle faiz indirimi ne zaman? Eylül'ün on sekizinde. Son on sekiz gün kala Eylül'ün açılışıyla beraber fiyatlamaya başlarız. Eylül'ün açılışıyla beraber yatırımcı faiz indirimini fiyatlamaya başlar. O pozitif beklenti, adamlar diyecek ki faiz indirilecek. Risk ürünlerinden almak lazım. Çünkü niye? Faiz indirildiği zaman piyasadaki para arz artar. Otomatikmen cebe giren para artınca ne olur? Yatırım da artar. İnsanlar yatırım yapmak ister. Sonuç yükseliş. Yükseliş Bitcoin'i de götürür yukarıya.
Bizim odağımızın bu olması lazım.